Merhaba arkadaşlar. Şu anda C Z'de Trend'de farm yapıyoruz. Arkadaşlar bana kxpersin diyor. Çok seri ok atıyormuşum onlara göre. Yani önceden slotları tek tek dolaşıyorlardı. Bana kxpersin dediği zamandan beri ayrı ayrı slotlara geçmeye başladılar. Şimdi P M'ler burada. Arkadaşımız yazmış. Bakın görün. Town çektim. Kxpersin dedi bana. Seri ok atıyormuş. Öyle bir şey yok. Seri ok atıyorum diyor. Combo da mı yapmıyor? Combo yapmayak mı abi? Yani ileri geri ok, otak mı yak? Ok atmayak mı pardon? Yani hep bir yere mi ok atmamız lazım? Olduğumuz yerde mi ok atmamız lazım? Yani bu oyunu yıllardır oynuyorsunuz. Bunları yani benim söylemem gerekmiyor. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz. Adamlar bana bu şeyi söyledi. Ben hala elimle atıyorum. Değişen hiçbir şey yok. Tekli slotta durmaya devam etsinler. Hiç sıkıntı.